Sen çok sevdin burayı herhalde.
Esprisi var biliyorsun internette.
Aynen.
Bayağı esprisi var.
Evet.
Vazgeçemiyor buradan Fidan abla.
Şimdi buranın bir esprisini daha yapacağım. Buranın bir esprisini daha yapacağım. Nereden giriliyordu? Şuradan mı giriliyordu bu?
Biraz daha ileride.
Eymen müzeye girmek istiyordu.
Müzeye sokacağım ben.
Aydın'ın arkasında ne var?
Dur.
Ben fındık verdim.
Şeye mi gireceksin? Bu tarafa mı gireceksin?
Evet, İlyas Bey Külliyesi.
Ha. Yol vardı orada.
Eymen, İlyas Bey Külliyesi benim için çok değerli.
Buradan gidelim.
<laughs> Takipçilerim beni çok merak ediyormuş.
Takipçiden değil şekerim. Çocuğumun tarih becerisi senden de haber.
Olsun, yeter bana o kadar.
Diyor yarısı aile diyor.
Versen şunu.
Benim çocuğum açık sözlü. <laughs>
Gözlüğümü versene.
Gerçekleri konuş.
Aynen öyle Fidan teyzesi.
Bir de şekerleri çıkarttım ya. Pınar.
Hı? Bir dakika.
Sen beni çekerken ben de kendimi çekeceğim.
Kapıyı aç.
Ay kapıyı açıp acık etrafı hava alalım.
Şu şey, el frenini unutuyor. Gaz çekiyor.
Aynen. <laughs> Dün de el frenini aşağıda bırakmış. Ee, yoldaki de bir de korna çalıyorlar bize dat dat dat. Bir döndük arkamızda. Ee, niye çalıyor bunlar? Bir şey mi var acaba tekerlerde diyor. Sonra bir baktık el frenini tamamen indirmemiş. Allah'tan şu kadar, hani çok fazla şey yapmamış. Dedim sen yakacaksın bu balataları en sonunda.
Ümran, şunu koyar mısın çantana? Pınar, taktın mı şarja?
Kaydediyor. Taktım, takıyorum.
Külliye.
İlyas Bey'in külliyesi.
Buraya şeydi, camiydi.
Yok, ha, burada da. Şey yani burası tarihi bir yer.
Hmm.
Şimdi şeye doğru. E, ileride gidiyoruz.
İleride
Kaleye.
Biraz böyle yani. Tarihini tam bilmiyorum. Hiç de dikkat etmedim yani. Ama
Bak İmran bir tane zeytin yok burada da, bahar yok.
Ay hava alalım ya, ben sıkıldım.
Aa. Araba ayaklandı gidiyor.
Burayı biçmişler galiba, değil mi?
He, biraz gitmişler oraya.
Nereye hayatım? Burası biçilmiş.
Baba.
Niye?
Anne. Baba. Bir de at.
Seni de mi açsınlar?
Şimdi de açalım.
Yok, beni açmasınlar, seni açsınlar.
Olmaz. Olmaz.
Bir at.
Açsınlar mı?
Açalım.
Sen deneyecek misin?
Ya tatlı çocuk ne haber?
Aç.
Açma diyor ama. Açma diyor.
Anne at.
Tamam aç. Ama anneannenle Fidan teyzenin yanından ayrılmak yok, okey?
Açayım.
Okey.
Okey. Okey. Ay, açamadım.
Bom dedi, bom dedi.
Öyle mi dedi?
Bum dedi. Bum dedi.
Ay Fidan ablacığım onun önünü kapatabilir misin?
Evet, İlyas Bey Külliyesi dedik dedik geldik. Fakat İlyas Bey Külliyesi beşte kapanıyormuş. Ama saat dört. E nasıl olacak? Biz sözümüzü tuttuk. Sevgili izleyicilerim, İlyas Bey Külliyesi'ne bak Ma ile geldik. Görüyorsunuz. Ma ile buradayız. Herkes külliyenin başındaki bekçiyi arıyor. Çocuklar duvarlara tırmanıyor. Ama külliye kapalı maalesef. Ne yapacağız bilmiyoruz. Ee, bu konuda evet, etrafı geziyoruz bakalım. İlyas Bey Külliyesi'ni açacaklar mı? Bağırıyoruz. Kimse yok mu?
Pazartesi
Kimse yok mu? Eymen bak, devletin yeri. Başımıza bela alırız. Tırmanma. Hırsızlık yaptın der, başımıza bela alırız.
Bilmiyorum ki.
Hayır. Devlet abi, devlet burası biliyorsun.
Pazartesi günü müzeler kapalıdır. Müze özlediler.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi her yer tarihi eser dolu. Tarihi taş dolu. Arkadaşlar buraya inşaat işleriyle ilgili taşa ihtiyaçları olduğu zaman gelip almasınlar lütfen. Çünkü bu taşlar çok değerli bizim için. Şimdi biraz sonra Minetos'tayız. Orada görüşeceğiz.
Evet dostlar merhaba. Miletos Antik Kenti'ne geldik. Miletos Antik Kenti'nde daha evvelden çekimler yapmıştım ama çok kısa çekimlerdi. Özellikle Miletos'la ilgili e, sadece tek çekim isteyen arkadaşlar oldu. E, bu konuda e, kısa bir çekim yaparak İlyas Bey Külliyesi'yle birleştirip e, Miletos'u bu soğuk olmayan yirmi dört derece sıcak olan Lodos'un çok bol olduğu bir ortamda e, size çekimini yapıp göstereceğim. Özellikle Miletos'la ilgili yaptığım çekimlerde e, şuna dikkat etmenizi rica ediyorum. Özellikle istiyorum. Burası e, antik bir kent. Didim Akköy tarafında ve kamerayı bile zorlukla tutuyorum farkındaysanız. E, inanılmaz güzel bir tarih ve doğa var. Tarih ve doğaya sahip çıkmayı özellikle istiyorum. E, hep beraber sahip çıkmak için bu özel bölümü yapmak istedim. E, şimdi Miletos Antik Kenti'nin e, müzesine gidip orada e, hediyelik eşyaları, müze hediyelik eşyalarını mağazasında göreceğiz. Çekimini yapacağız. Haydi bakalım. Merhaba. Ben de burayı çok inanılmaz büyük bir yer zannediyorum, biliyor musunuz? Güzel. Çok güzelmiş bu. Fiyatı çok güzel. Çok hoş. İyi bir çalışma.
Bu kahve ne kadar? Müzenin kahvesi.
yirmi iki lira elli kuruş.
Gerçekten müzenin kahvesi mi yoksa yani bir özelliği falan mı var yoksa?
Normal Türk kahvesi.
Ha, Türk kahvesi. Şu bardak seti ne kadar?
yetmiş dokuz lira bu.
Set, iki, ikili set mi yoksa?
Hayır, böyle tabağıyla beraber.
Ha, sadece bir tanesi. Tabii yani bayağı güzel bir işçilik var. Bugünkü kurlarla dolar ve euro alış fiyatları. Ne güzel yapmışlar. Şunlardan Anıtkabir'den almıştım. Onlarca almıştım.
Bayağı zor ve inmek çıkmak bayağı sıkıntılı. Bakın burada bir göl oluşmuş. İçinde sanırım her şey olabilir. Şimdi bu Miletos Antik Kenti'nin merdivenlerinden tırmanmayı hedefliyoruz. Bakalım etrafı dolaşarak başarabilecek miyiz? Evet. Gördüğünüz gibi sizler için mücadelemi veriyorum. Merdivenleri çıkmaya çalışıyorum. Gerçekten yüksek merdivenler. Her birisi yetmişer altmışar santim yüksekliğinde ve rüzgarın alıp götürdüğü bir ortam. İnanın çok zorlanıyorum. Gerçekten çıkmak çok zor. Ama sizler için bu mücadeleyi vereceğim. Ayakkabılarım buna müsait. Gördüğünüz gibi tepeye doğru yol bulmaya çalışıyorum. Bulduğum yollardan yukarı çıkmaya mücadele ediyorum. Tek elimde kamera, tek elimde duvarları tırmanarak yukarıya doğru <clears throat> çıktım. Rüzgar beni savuruyor sayın sevgili izleyicilerim. Ama ben yılmadan devam ediyorum. İnanılmaz bir lodos var. Lodos'a karşı koyuyorum. Ama bu güzelliklerden de gözümü alamıyorum gerçekten.
Nefes bile alamıyorum rüzgardan. Gerçekten sesi de duyuyorsunuzdur. Uğultuyu. Ama tarihi koku, kokusunu alarak yaşamak buymuş herhalde. İşte bakın, tiyatronun iç kısımlarına doğru gizemli yolculuğum devam ediyor. Her bir tarafında merdiven ve gizli dehlizlerin olduğu yerlerden geçiyorum. Karşı tarafta beni korkutan, sizi de